Tabii o neyi kastediyor bilmiyorum. Merkezi Irak hükümetinin önceliklerine ve anayasanın önceliklerine dikkat eder. Onunla aykırı herhangi bir konu yapması mümkün değildir.
C H P'li Aytun Çıray'ın gündeme getirdiği Kuzey Irak'la gizli enerji anlaşması iddiaları ile ilgili ilk kez konuştu. Enerji Bakanı Taner Yıldız, Irak Anayasası'nın önceliklerine dikkat ederiz dedi ama o iddialar için ne evet dedi ne de hayır. Üstelik Irak'ın her yerinde projelere açığız mesajı verdi.
Şu anda iki nokta yedi milyon varil günlük çalışmadan altı yedi milyon varillik bir çıkartıma doğru gitmek isteniyor. Kimse e, şunu bizden beklemesin. Irak'ın kuzeyinde veya güneyindeki yapılacak herhangi bir projeye Türkiye'nin enerji sektörü olarak kayıtsız kalması düşünülemez.
C H P'li Çıray, Türkiye ve Erbil yönetiminin Irak'ın kuzeyinde petrol ve doğalgaz arama ve çıkarmayı öngören bir çerçeve anlaşması imzalandığını iddia etmişti. O anlaşmaya göre çıkan rezervin boru hatlarıyla Türkiye üzerinden taşınmasının da gündemde olduğunu söylemişti. Türkiye'nin bir offshore şirket kurduğunu, BOTAŞ ve TİPİK gibi kamu kuruluşlarının bu şirkete dahil edildiğini ve boru hatlarına bu şirketin ortak olacağını ileri sürmüştü.